Çocukların görünür olduğu. Çocukların görünür olduğu Çocukların görünür olduğu anayasa isteriz. Anayasadan önce çocuk yasa.
Sevgili arkadaşlar, bugün anayasa için e, çocuk görüşü kürsüsü kurduk. yirmi iki Nisan'da başladı bu buluşmalar. E, şimdiye kadar İstanbul Öğrenci Meclisi üyeleri yeni anayasa ile ilgili görüşlerini açıkladılar. Belediyelerden, e, çocuk meclisleri olan belediyelerden gelen arkadaşlarımız oldu. Bu buluşmaya gelen çocuklarımız oldu aramızda ve görüşlerini açıkladılar. Altıncı buluşma ve ardından devam edecek buluşmalarla biz Türkiye'de e, çocuklar için yeni anayasa hazırlanırken çocuk görüşünün alınmasını önerdik Türkiye'ye. Bu çalışma Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın himayelerinde gerçekleşiyor. İstanbul Öğrenci Meclisi üyeleriyle bu buluşmalarda çok daha e, gür sesle sesimizi Türkiye'ye duyurmak istemiştik. Ne yazık ki e, Türkiye çocukları dinlemeye hazır değil. E, kimse e, alınganlık göstermesin. Çocuklarımızı ilgilendiren her konuda çocukları dinlemeye hazır olmadıkça hazırlanacak yasalar, hazırlanacak yeni anayasa ve çocukla ilgili her yapılacak işte e, çocuklara eğilemeyeceğiz. Yine çocuklar büyük ölçüde yetişkinlerin görüşünü açıklamış olacak. Evet, e, Çocuk Vakfı olarak bunu biz çocuklara bir haksızlık olarak görüyoruz. Bu nedenle elimizden geldiğince anayasa için çocuk görüşü kürsülerini anayasa halk oylamasına sunuluncaya kadar devam ettireceğiz ve ısrar edeceğiz buna. Çünkü e, Türkiye ilk kez sivil bir anayasa hazırlamanın eşiğine gelmiştir. E, ancak henüz iki madde yazılabildi. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili iki madde. Üçüncü maddeye de sıra gelmiş ama henüz çocuk sözcüğü bile geçmeyen bir yeni anayasa süreci yaşıyoruz. Çocuk Vakfı Anayasa ve Çocuk raporuyla on başlık altında e, çocuğa özgü bütün hakların yeni anayasada yer almasını önermişti. Bu ısrarımızı evet sürdüreceğiz. Çocuğa özgü hakların yeni anayasada yer almasını sağlayıncaya kadar Anayasa Uzlaşma Komisyonu üyeleriyle, Danışma Kurulu üyeleriyle, Anayasa Komisyonu Başkanı ve üyeleriyle ve beş yüz kırk sekiz milletvekiliyle bu e, iletişimi sürdüreceğiz. Çocuklar sadece geleceğimiz değildir. Çocuk şimdidir. Bugün çocukluğunu yaşayan çocuklar görüş açıklayamadıktan sonra gelecekte nasıl bir anayasayla yaşayacaklarını sadece yetişkinler belirlemiş olur. Biz her yaştan gelişim e, döneminde çocukların görüşünün alınabileceğini biliyoruz.
Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde çocuğun görüşünün alınması, katılımı ilkesinin de hayata geçmesini istiyoruz. Aslında Taksim Meydanı'ndaki anayasa buluşmaları çocuklar için bir demokrasi ödevi. Bunu duyurmaya çalışıyoruz Türkiye'ye. Şimdiye kadar görüş bildiren sevgili çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün aramızda Kağıthane Öğrenci Meclisi üyesi var, üyeleri var ve sevgili Emrah Erkan Kılıç bugünkü kürsüyü birazdan yönetecek. Ayrıca Ataşehir Belediyesi Çocuk Meclisi üyeleri var. Bayrampaşa Belediyesi Çocuk Meclisi üyeleri aramızda. Beyoğlu Belediyesi Çocuk Meclisi üyelerinden de arkadaşlarımız aramızda. Birazdan arkadaşlarımızı dinleyeceğiz ve e, ardından e, bir e, sözü hep birlikte seslendireceğiz ve e, bugünkü buluşmayı noktalayacağız. Önümüzdeki hafta iki Haziran Cumartesi saat on birde yine bu meydandayız. Tek çocuk da olsa geleceğiz ve dinleyeceğiz. dokuz Haziran'da yine bu meydandayız ve dokuz Haziran'da Türkiye'nin e, çocuğa yönelik sivil toplum kuruluşlarını aradık. Davet ettik. Onların yetkilileri, başkanları, temsilcileri e, bu buluşmada çocukları selamlayacaklar. E, ancak dokuz Haziran'dan sonra e, süreç devam edecek. Halk oylamasına sunuluncaya kadar anayasada yer alan özellikle çocukla ilgili maddeleri çocuk diline uyarlayacağız. Halk oylaması öncesinde çocuk görüşünü alacağız ve bunu kamuoyuyla paylaşacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yürütülmekte olan yeni anayasa hazırlama çalışmaları sürecinde Çocuk Vakfı tarafından organizasyonu yapılan Anayasa için Çocuk Görüşü konulu bu etkinlikte görüşlerimi özgürce ifade edebilmemi sağladığınız için başta Çocuk Vakfı olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ederim. Bu etkinlikte yapacağım konuşmayı hazırlarken iki bin on iki yeni anayasada çocuk görüşü çalıştayı faaliyetleri ile ilgili haber ve yorumlarla Çalıştay sonuç raporunu da inceleme olanağı buldum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı UNICEF tarafından hazırlanan iki bin on iki yeni anayasada çocuk görüşü çalıştayı sonuç raporu Kağıthane İlçe Öğrenci Meclis Başkanı olarak hepimizin beklentilerini en güzel şekilde dile getirmektedir. Herkesin bu çalışma raporunu okumasını ve incelemesini tavsiye ederim. Peki bu çalışma raporunda neler dile getirmek, getirilmiştir? Ana başlıklarıyla. bir. Eğitim. iki. Sağlık. üç. Katılım. dört. Adalet. beş. Korunma. altı. Barınma ve kent olanakları. yedi. Engellilik. sekiz. Ailede çocuk. Bu önemli çalışma raporunun uygulanabilmesi hepimizi mutlu edecek, mutlu edecektir. Benim bu önemli çalışma raporu doğrultusunda çocukların, çocuk haklarının korunması ve uygulanması için genel önerilerim şunlardır. bir. Çocuk hakları, çocuk hakları alanındaki seminerlerin ve eğitimlerin arttırılması ile toplumun ve ailelerin bilinçle, bilinçlendirilmesi gereklidir. iki. Çocuklar kendilerinin sahip olduğu hakları bilmeli ve sahip çıkmalıdır. üç. Çocuk, hak, çocuk hakları dersi verilmelidir. dört. Çocuk hakları faaliyetlerinin arttırılması gereklidir. beş. Daha fazla katılımla sosyal faaliyetlerin düzenlenmesi gereklidir. altı. Velilere de çocuk hakları eğitimi verilmesi gereklidir. sekiz. Çocuk anayasası hazırlanması gereklidir. dokuz. Evlilik öncesi aile eğitimleri verilmelidir. on. Boş zamanları değerlendirilmesi gereklidir. on bir. Okul içi, okul dışı konferanslar ve seminerler verilmelidir. on iki. Yönetici kadronun çocuk insan konusunda sınanması gereklidir. on üç. Devletin her alanında eşitlik bilincinin verilmesi gereklidir. on dört. Sağlık konusunda tüm çocuklara eşit davranılması gereklidir. on beş. Toplumdan soyutlanmış çocukların sığınabilecekleri madde bağımlılığından kurtulabilmeleri için yerlerin oluşturulması gereklidir. on altı. Daha, daha sağlıklı bir çevre için yeni projeler düzenlenmelidir. on yedi. Çocuklarla ilgili toplum kuruluşlarının çocuğa daha yakın olması gereklidir. on sekiz. Çocuk haklarını il ve ilçelerde kurumsallaştırmak gereklidir. on dokuz. Çocuk haklarının üzerine eğitim almış kişilerin okullarda öğretmenlere eğitim vermesi gereklidir. yirmi. Çocuk haklarının kanun ve anayasa yoluyla korumaya alınması, anayasanın ihlali sonucunda cezai işlemlerin uygulanması gereklidir. yirmi bir. Çocuk işçiliği sonucu çocukların hakkı olan eğitim hakkının elinden alınması, zorla çalıştırılan çocukların psikolojik açısından istismara uğraması ve çocuk işçilerin ailelerden baskı görmesi ve bu sorunların kanunlar yoluyla korunmaya alınması gereklidir. yirmi iki. Çocuk hakları hakkında televizyonlarda reklamların yapılması gereklidir. yirmi üç. Çocuğa şiddetin anayasa içerisinde yer alması gereklidir. yirmi dört. Avrupa'yı be- benimsemek yerine kendi değerlerimizi benimsemek lazımdır. Biz bu temeli oluşturursak çocukların sokağa atılmasını engellemiş oluruz. Aileler gelenek ve göle-, görenekleri çocuklarına aktarırlarsa Türkiye Cumhuriyeti gelişmiş demektir. yirmi beş. Cinsel istismarlardan toplumu çok sıkıntı çekmektedir. Bunun engellenmesi lazımdır. Kağıthane İlçe Öğrenci Meclis Başkanı olarak, olarak bu konuda görev, görev alan herkese teşekkür borç biliyor. Beni dinleyen herkese ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Benim adım Zeynep Akkoç. Osman Faruk Yörümel İlköğretim Okulu Kağıthane'den katılıyorum. Birinci, düzenlenecek olan anayasada on sekiz yaşından küçüklerin veli rızası alınarak evlendirilmeleri yasaklanmalı. İkinci, çocuklarına şiddet uygulanan velilere Batı ülkelerinde olduğu gibi ceza verilmeli ya da yaptırım uygulanmalı. Üçüncü, çocuklara yapılan maddi yardımlar sadece çocuk için harcanması için yasa düzenlenmeli. Dördüncü, yeni doğan çocuklara on sekiz yaşına kadar asgari ücret düzeyine yar-, yardım yapılmalı. Beşinci, müzmin ve tedavisi ülkemizde mümkün görülmeyen hastalıklar için yurt dışına çıkış izni verilmeli ve tedavisi masrafları devlet tarafından karşılanmalı. Altıncı, çocuk istismarı yapanlara ağır cezalar verilmeli. Yedinci, yetim, öksüz ve kimsesiz çocuklara aylık bağlanılmalı. Sekizinci, anayasada devletin çocuğa karşı bütün yükümlülükleri yer almalı. Dokuzuncu, çocuklara saygı ve temeline dayanan bir anayasa görülmeli. Onuncu, on sekiz yaşına kadar küçük çocukların çalıştırılması yasaklanmalı ve yapanlara ağır cezalar verilmeli. On birinci, anayasaya herkesin, özellikle de çocukların da anlayacağı bir dille yazılması. On ikinci, küçük, küçük kız çocukların okutulması zorunlu olsun. On üçüncü, bütün çocukların dini, felsefesi ve etkin gruplara saygı duyulmalı. On dördüncü, anayasada çocuklara hitap eden resimler bulunmalı. On beşinci, maddi durumu iyi olmayan çocuklara devlet yardım etmeli.
Ben Kağıthane'den e, Furkan Yılmaz. Bu konuyla ilgili e, önceden bir hazırlığım yoktu. E, yalnız ben düşüncelerimi dile getirmek istiyorum. E, e, arkadaşlarımın söylediklerinin hepsine katılıyorum. Ve bunların gerçekleşmesi için de e, öncelikle bilinçli bir millete sahip olmamız gerekiyor. Bilinçli millet olmamız için de her şey biz çocuklara düşüyor. Eğer ne kadar bilinçli olursak ve e, nesillerimizi de bilinçli yetiştirirsek bence çocuklar e, yasalarda ve e, toplumda daha etkin olur. Ve bu sayede biz de amaçlarımıza ulaşmış oluruz. E, çocukla e, yetişkin arasında önemli bir bağ kurulur.
Böylece e, çocuklar da yetişkinler kadar e, toplumda sö- söz hakkına sahip olur. Bu sayede e, Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi e, kaçınılmaz olur ve e, bilinçli bir millete sahip olmuş olur.
Benim adım Berkan Kavraz. Doktor Tevfik Sağlam Okulu'ndan geliyorum. Beyoğlu ilçesinde oturuyorum. Bütün okullarda derslerin uygulamalı olmasını isterim. Yani gözlem, gözlenmeye devamlı olmasını isterim.
Benim adım Esma Nur Kavraz. Doktor Tevfik Sağlam İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. Ee, Beyoğlu ilçesinden katılıyorum. Ee, şu ana kadar çıkan bütün arkadaşlarımın görüşlerine ben de katılıyorum. Ee, birkaç madde daha eklemek istiyorum. Bence bütün okullarda e, etüt olmalı. Ee, arkadaşlarımızın derslerini çalışabileceği yerler olmalı. E, tüm okullar tam gün olmalı. Sabahçı öğlenci ayrımı olmamalı. Ve okullarda kütüphane olmalı. Derslerimizi çalışıp yapabileceğimiz yerler olmalı.
Ben doğudaki arkadaşlarımızın en az bizim kadar iyi eğitim almasını istiyorum. Mesela İstanbul'daki eğitimle doğudaki eğitim çok farklı. Onlar çok zor koşullarda yaşıyorlar. Çok zor koşullarda okula gidiyorlar ama biz hani çok otobüse en fazla otobüse binip okulumuza gidebiliyoruz ama onlar öyle bir şey yapamıyorlar. Onların daha iyi eğitim görmesini istiyorum.
Şu anki anayasadan memnun musun?
Yok.
Adını önce öğrenebilir miyim?
Sarper.
Sarper'cim, peki e, yeni anayasanın nasıl olmasını istiyorsun?
E, çocuklara daha çok e, yer verilmesini istiyorum.
Nasıl yer verilsin çocuklara? Çok geniş bir yer mi verilsin? Nedir e, yer verilmesinin e, e, işlevi? Ne olsun? Nasıl bir anayasa olsun?
E, eğitime önem verilmesi lazım. E, yoksul çocuklara yardım edilmesi lazım. Çalıştırmamaları lazım. E, onların da görüş sahibi olması lazım. E, kendi istediklerini söyleyebilmeleri lazım.
Sadece korunmuş, korunsun mu çocuklar? Çocuklarla ilgili önleyici çalışmalar da yapılsın mı?
Yani e, biz gene e, doğudaki çocuklar iyi eğitim alamıyor. Belki anneleri babaları izin vermiyor, çalıştırıyor onları. E, genç yaşta evlendiriliyorlar. Onlar, e, onların yaşamı bize göre daha çok zor. Onlara daha çok yardım edilmesi lazım belki.
O zaman çocuklara karşı ayrımcılığın önlenmesine e, vurgu yapmalı değil mi yeni anayasamız?
E, yani
Evet, teşekkür ediyoruz. Başka orada görüş bildirmeyen siz gelin bakalım. Ne yapalım? Çocuklar konuşmuyorsa siz, siz de kaçtınız, görüş bildirmediniz, sizinle de görüşeceğiz. Adınız önce.
Benim adım Ahmet Berke. Ee, Hasbahçe İlköğretim Okulu Öğrenci Meclisi Başkanıyım.
Evet sevgili Ahmet, yeni anayasayla ilgili umudun ne senin?
Ya yeni anayasayla umudum okullar, hani aileler diyor ki şu okul kötü, ben onun için başka okula götürüyorum. Okul düzeylerinin hepsi aynı seviyede olması gerekiyor. Yani okuldaki eğitim farkı olmaması gerekiyor. Ee, böyle yani.
Onun dışında anayasadan beklentin var mı? Bak bebek de geldi.
Ee, anayasadan beklentim e, çocuklar, bazı insanlar yani e, çocuklarını, kız çocuklarını özellikle de okula yollamıyor. Bunları T C kimlik yöntemiyle belirlenip cezalarının verilmesi gerekiyor.
Peki yeni anayasa ile ilgili yazım süreci başladı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Uzlaşma Komisyonu'nda. Ama henüz iki madde yazabildi koca komisyon ve Türkiye Büyük Millet Meclisi e, günlerce görüş aldı. E, sence otuz bir Aralık'a kadar bu anayasa yazılabilir mi?
Ee, aslında yani yazılması gerekiyor mu, yazılması gerekilmiyor mu? Önemli olan bu aslında yani. Yazılmak gerekiyorsa da bir şekilde bir şeyler bulup yazabilirler. Ama geniş kapsamlı olması için bir süre verilmesi gerekilmiyor bence. Yani süre olmasa olmaması gerekiyor. Yani ne zaman tamamlanırsa o zaman.
Yani beş sene, on sene sürebilir diyorsun.
Yani önemli olan doğru yazmak olmalı.
Doğru yazmak. Peki, bu da bir yol. Sana da teşekkür ederiz. Başka bu grupta var mı? Siz buyurun. Hadi bakalım gel. Hoş geldin.
Kerem Özdemir. Bundan geliyorum.
Ee, Keremciğim, sen önce görüş bildirmek istemedin. Şimdi seninle konuşmak istiyorum. Ee, yeni anayasa hazırlanıyor. Bundan ne zaman haberdar oldun?
Bundan işte öğretmenimin söylediğini haberim.
Yeni haberin oldu. Ee, neden böyle Türkiye'de çocuklar e, sadece kendileriyle ilgili konuları biliyorlar ve onlarla ilgileniyorlar? Onun dışındaki konularla ilgileri biraz zayıf. Neden sence?
Yani merakları yok, ilgilenmiyorlar.
Peki bu meraksız çocukları kim yetiştiriyor Türkiye'de?
Yani yine kendimiz yapıyoruz bunları. Aslında bize bağlı. Yetiştirme değil de kendi düşüncelerimiz.
Yani yetişkinleriniz gereğini yapıyor yani.
Yani biraz da bizim istememiz lazım. İstemezsek hiçbir şey olmaz.
O zaman sen yeni bir anayasa istemiyorsun.
O istiyoruz.
Nasıl bir anayasa istiyorsun?
Yani daha evet, yani daha iyi, daha eşit olmasını istiyorum mesela.
Hayallerini açıkla bize.
Bazen haksız durumlar oluyor. Onların kalkmasını istiyorum.
Çocuklarla yetişkinlerin eşit olduğu bir anayasa istiyorsun. Peki, teşekkür ederim. Arkadaşına da şimdi söz verelim. Hoş geldin. Merhaba.
Teşekkür ederim. Ben Şengül Anzali.
Kağıthane.
Evet, Kağıthane, evet.
Görüş açıklamak istemedin. Niçin?
Ya açıklamak istemekten değil de yani sanırım hepimiz e, şu anki bunun anayasanın darbe anayasası olduğunu biliyor. Yani hepimiz bir şeylerin bilincindeyiz, farkındayız ama nedense sesimizi pek çıkaramıyoruz. Ama bu niçin?
Niçin?
E, çünkü eski zamanlarda, yani geçmiş zamanlarda olan baskılardan, e, şu anki e, devletin tutumundan, iktidarın tutumundan olabilir. E, eski zamanlarda insanlar bir şeylerden ders çıkardı ama bu zorunlu ders çıkarmalardan olabilir. Bu yüzden.
Peki yeni anayasa e, e, senin eline yazılsın diye verilse, sen hayallerini nasıl yazmak isterdin? Düşüncelerini, hayallerini, hangi gerçekten hareket ederdin? Türkiye'de yeni bir anayasa için neler yazmak isterdin?
Ya bir kere Türkiye'nin yeni bir anayasa yapması için gerçekten e, özgür bir ülke olması gerekiyor. E, başka e, dış ülkelerin ya da dış güçlerin etkisi altında kalmaması gerekiyor. E, korkusuz olmamız gerekiyor bir yerde. E, umarım bunu da e, bu etkinliklerle, bu, bu anayasa etkinlikleriyle atlatacağımızı düşünüyorum. E, özgürlükçü ya. En önemlisi ana maddesi özgürlükçü olmalı diye düşünüyorum. Ayrımcılık olmaması gerektiğini düşünüyorum. Din, dil, ırk, renk, hiçbir şey fark etmeden.
Değerli e, şair Mustafa Ruhi Şirin Beyefendi, değerli hanımefendiler ve geleceğimizin garantisi sevgili çocuklar, aslında e, benim burada yani resmi bir e, program olarak konuşma şeyi yoktu ama e, rica üzerine şey yapıyorum. Almanya'daki çocukların selamını iletmiş olayım yani bu vesileyle. Aslında etkinliğinize katılmak ve burayı yaşamak istiyordum. Çünkü e, bizim yurt dışında buradaki olayları gözlemlediğimizde Taksim hep negatif bir etki oluyordu yani bizim gözümüzde. Hep e, Taksim'de yani sevilmeyen, sevgisi olmayan etkinlikler oluyordu. E, Mustafa Ruhi e, Şirin Bey'in e, Çocuk Vakfı'nı biliyoruz uzaktan, ne yaptığını biliyoruz. Çocuklar için yapılan bu etkinlikte de bulunmamayı e, değersiz bulurduk. Onun için geldik. Almanya'daki Türklerin bütün selamları size.
Efendim ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selamların en güzeliyle selamlıyorum. Öncelikle e, bugün burada bulunmak benim için bir onur. Hele hele Ruhi Hocam'ın yanında olmak, böyle güzel bir etkinlikte bulunmak da e, çok çok ayrıcalıklı bir şey. Bütün Türkiye toplumu adına da e, artık geleceğimizin, yine geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla birlikte paylaşılarak inşa edilmesi sürecini e, başlattığı için de ayrıca çok çok önemli bir çalışma içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Siyasetçiler böyle mikrofonu alır, çok uzun konuşur. Ben öyle yapmayacağım. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Çocuk Hakları Komisyonu'nu oluşturduk iki hafta önce Ruhi Hocam. Ve hemen gelecek haftada ilk toplantımızı yapacağız. Burada tek gündemimiz var. Yeni anayasada e, buradaki kampanyaya paralel bir şekilde bu anayasanın öncelikle çocuk yasa olmasını temin etmeye dönük çalışmalara bir anlamda e, aracılık edebilmek, buralardan çıkacak tüm sonuçları da ilgili e, komisyonlara ulaştırabilmek, meclis başkanlığına ulaştırabilmek. Ben de bir e, çocuk hekimiyim. Zannediyorum bugüne kadar benim e, ellerimde herhalde şöyle bin beş yüz civarında çocuk ilk nefesini aldı. Yeni doğan bebek anlamında söylüyorum bunu. Ama binlerce çocuk da bir şekilde e, acılarını benimle paylaştı. E, önce şöyle ağlayarak girdi, odama geldi ama balon verdim, şeker verdim. Yani e, çocuğun dünyasına girebilmenin bütün imkanlarını birlikte bulmaya çalıştık aslında bir muayenehane polikliniği içerisinde. Ama şimdi anayasadan yola çıkarak belki çocuğun yeryüzüne, kendi medeniyet dünyamıza e, yeniden kendi ağırlığını koyabileceği bir zemin oluşturmaya çalışıyoruz. Bu çok daha anlamlı ve çok daha sahici bir durum. E, bu çalışmanın ümit ediyorum ki bu projenin e, böylesi bir yol almada çok ciddi bir lokomotif görevi göreceğini e, düşünüyorum. Ve tekrar çocuklarımıza, çocuklarımızın her zaman yanında olan Ruhi hocamıza, Ruhi abimize çok teşekkür ediyorum.
Bu buluşmada e, farklı görüşler ortaya çıktı. E, ve e, sevgili milletvekilimiz e, Çocuk Hakları e, Komisyonu'ndan da söz etmiş oldular. E, biz çok kısa bir süre içerisinde anayasanın yazılımında her başlıkla ilgili madde önerilerini aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Komisyonu'na da göndereceğiz. İzleyeceğiz. Sayın Meclis Başkanı'na, Uzlaşma Komisyonu üyelerine de göndereceğiz ve yine izleyeceğiz. Anayasa oylaması gerçekleşinceye kadar bu çalışmaların e, peşindeyiz. Bütün e, umudumuz gerçekten e, çocukların görünür olduğu bir anayasayı gerçekleştirmek. E, bütün hayallerimizi bu anayasaya yansıtamayız. Çünkü biz de özellikle çocuklar kısa bir anayasa istiyor. Kısa bir anayasa ama çocukla yetişkinin eşit olduğu bir anayasa istiyor. E, o bakımdan bizi dinleyenler de oldu. İlk kez bugün duyanlar oldu. Sevgili Öğrenci Meclisi üyelerimize de teşekkür ediyorum. Ve e, Korkut Hoca'yı da aramıza alalım. Korkut Hocamız da pankartıyla beraber gelsin. Ahmet Akçakaya nerede? Ahmet Akçakaya da gelsin.
Evet. Şimdi biz e, bir e, sözümüz var. Onu tekrar edeceğiz. Buyur buyur. E, fark etmez. E, anayasadan önce çocuk yasa diye bir e, e, ses duyurmak istiyoruz Taksim'de. Kadri Bey, evet, Taksim'de iyi şeyler de oluyor. Umutlu olabilirsiniz. E, hiç umudumuzu yitirmeyelim. Ve şimdi onu seslendirelim sevgili arkadaşlar. Ben bir kere söyleyeyim, olur mu? Anayasadan önce çocuk yasa. Anayasadan önce çocuk yasa. Çocuğun görünür olduğu bir anayasa isteriz. Çocuğun görünür olduğu bir anayasa isteriz. Ee, biz evet isteriz ve gerçekten de bu isteğimizin gerçekleşmesi için de elimizden geleni yapacağız. Çocuğun safında durmaya devam edeceğiz. Bugünkü buluşmaya emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.